Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesine bağlı Dede Osman mahallesinde kimliği belirsiz kişi ve kişiler tarafından ev kundaklandı. Olay Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesine bağlı Dede Osman Mahallesi iki bin altı yüz on birinci sokakta bulunan bir evde meydana geldi. İddiaya göre iki bin altı yüz on birinci sokakta bulunan bir eve giren kimliği belirsiz kişi veya kişiler önce ortalığı yıkıp dağıttı, daha sonra evde bulunan yastıkları teras katında ateşe verdi. Evden alevler yükseldiğini gören vatandaşlar durumu hemen itfaiye ve polis ekiplerine bildirdi. Kısa süre içerisinde olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangını söndürmek için çalışma başlattı.
Tamam. Görüşürüz.
Yapılan çalışmaların ardından itfaiye erleri diğer evlere sıçramadan başarılı bir şekilde yangını söndürmeyi başardı. Polis ekipleri yangını çıkaran kişileri tespit etmek için incelemelerde bulundu. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Vanayı kapatmak gerekiyor ya. Yok yok. O fazla o.
Halledelim. Tamam. Görüşürüz.